Brawl Stars oynayacaktık ki hemen öldük yani ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Ömer'le birlikte Brawl Stars oynayacağız. De
Arkadaşlar yanımda Umut da var.
benim yanımda Ömer var. Zaten sesimi duyuyorsunuz. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir saniye.
Ömer gel hemen. Ömer gel.
Umut, ben kameramı açtım.
Kameranı açıp ne yapacaksın? Ömer gelsen hemen. Ama olmaz ki böyle. Gelir misin? Hadi bana yardım et.
Hı, geldim.
Aşağıda ikilik var. My friends.
Ben Jesse'yi hallederim. Allah! İki yükler.
Allah! Ben öldüm galiba. Ben öldüm. Vur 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 vur. Kaç oradan.
Arkadaşlar. Bir keresinde Umut'un kanalında da çektik.
Evet arkadaşlar, benim kanalımda da bir video çekildim. Hemen bekleyelim. Şöyle gidelim.
Gel burada yükler.
Al sen oradaki yükü.
Allah, altı yükler.
Gel bekle bekle gel.
Aha, öldürdüm onu.
Bekle dur.
Allah, canım çok az.
Bekle. Sen benim yanıma gel. Bekle bak. Bak sakın atlama, ne yapıyorsun?
Anam. Yanlışlıkla kullandım. Umut, kamerayı kapatma diye bir şey var mı?
Ömer dalıyoruz.
Niye?
Ya vursana.
Dalmıyoruz.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Zaten kes. Tamam aferin. O ultini sakın kullanma. Bekle. 3. Ya atladın da ne oldu?
Allah.
Tamam. Tamam bari. <gasps> Lan sal.
Gel yanıma.
Şşş, şşş, Ömer. Ben öldüm. Onu da al, onu da al. Aferin.
Arkadaşlar. Şimdi kazandık.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen ben.
Arkadaşlar yeni karakterlerle oynayalım. Umut, ben yeni karakter seçmek istiyorum.
Arkadaşlar ben Rico'yu seçeceğim. Daha yeni çıktım.
Ben de Shelly. Ha dur.
Arkadaşlar benim eski hesabımda biliyorsunuz ben zaten bayağı kupaydım. Arkadaşlar ben onu sildim ve gittim. O yüzden de şey olmadı.
Arkadaşlar oyunda çok gelişmek çok da iyi değil.
Çünkü sıkılıyorsunuz. O yüzden gelişmeyin. Trink.
Gelişince de o kadar geliş.
Tamam hadi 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 hadi.
Hazır ver.
Asıl sen hazır ver. Ömer bir de sen nasıl lidersin lan?
Nasıl yani?
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar gittik. Ömer. İçeriye mi giriyoruz yoksa dışta mı kalıyoruz?
Arkadaş içeri girsen. Sen ne seçtin?
Ben Rico seçtim.
Ha ben de Shelly.
Ya neden şimdi sen Shelly seçtin ya?
Biraz da değişiklik yapalım dedim.
Ya gittin işte Edgar'ı alacaktın. Girme girme girme, kaç. Bekle bekle.
Dur ultimin dolmasına çok az kaldı.
Of be. Ne oynuyorum arkadaş. Al onların hepsini. Sakın vurulma. Canım çok az.
Orada bir tane daha var. Onu gidip al.
Bekle. Sık ona.
İkisini de öldürdüm.
Of.
Bak ikisini de tutturdum.
Buldum.
Tamam.
Koltuğu aldım.
Dur o bunu da ben alabilir miyim? Ya ben neden bu kadar yavaşım ya?
Bilmiyorum.
Shelly'nin tek özelliği, en kötü özelliği. Aa sen öldürdün.
Evet.
Arkadaşlar Shelly'yle de çok oynamıyorum.
Evet. O yüzden
Yani seviyesi az o yüzden.
arkadaşlar oyuna yeni bir güncelleme gelecek.
Evet.
Arkadaşlar dur şey açılmış.
Zaten maçlar kazanıp öldüğümüzde görmüşsünüzdür o ekranı.
Arkadaşlar oyuna yeni bir sezon gelecek.
Evet.
Galiba sezonun adı
Hatta bir tane daha karakter, bir karakter gelecek.
eski Batı olacak. Yani eski Batı olabilir çünkü hani Vahşi Batı'yla aynı şey. Çünkü hani oyuna bazı kostümler gelecek ve oyuna yeni bir karakter gelecek. Adı Belle'ydi galiba
İşte arkadaşlar bakın burada haberleri gör.
ve arkadaşlar onun yanında bir tane efsanevi savaşçımız gelecek. Arkadaşlar efsanevi savaşçının ismi galiba Suki. Yani Suki X aynı Spike'a benzeyen bir karakter. Dur.
Arkadaşlar bakın
Arkadaşlar.
zaten iki savaşçı gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar Albay Raf yani Colonel Raf arkadaşlar yani şeyini de taşıyacak. Yani o da Albay Raf'ın bir yardımcısı. Yani onun bir askeri. Yani öyle bir şeyler gelecek. Hadi biz hemen tekrar savaşımıza başlayalım.
Arkadaşlar iki tane savaşçı gelecek oyuna.
Oo.
Evet arkadaşlar bakın. Yeni böyle vahşi batı ile alakalı.
Ama bir tane
Ömer arkaya git.
tamam, ben şu ikisini alacağım. Umut bana yardım et. Bir de Groza.
Neden?
Ay. Hani şu bitkici var. Arkadaşlar ben Brawl Stars çok oynamıyorum.
Sprout mu?
Hani bir tane bitki yetiştiren vardı ya.
İşte Sprout değil mi o?
He.
Yoksa Rosa mıydı o?
Ha, Rosa.
Rosa. Boş ver.
Şuraya. Allah.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya öleceğim. Öleceğim.
Ben de onu öldürdüm de.
Öleceğim. Neredeydi? Göremedim ki. Buldum. Hekli atış.
Geldim.
Hoş geldin. Ömer bekle.
Ama senin keşke o adam bize öldür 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 diye geldi ha.
O benimdir. Aha, bir tane daha var. Nerede?
Tam tamına 14 çünkü.
Buldum.
Onu ben öldürdüm.
Evet, onu da sen öldürdün. Şimdi ben ikinci rütbe oldum.
Ben değişik bir karakter seçmek istiyorum.
Ne seçeceğim yine?
Ne olursa. Ben Edgar.
Hadi Ömer. Tamam.
Arkadaşlar bakın zaten böyle bir ekran geldi az önce. Gel direkt ortaya.
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
Oha. Ömer çok çok hızlı öldün.
O ortaya girmeyecektik. Arkadaşlar o ortaya girmeyecektik. Daha şu ikisini al.
Sen gel öyle alayım. Tamam. Sen bunları kır.
Arkadaşlar ortaya giremedik.
Ömer sal bunları bırak. Kaç. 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 Ömer atlayınca ne oldu şimdi?
Allah.
Kaç hemen.
Yok. Uzağa atmadım. Arkadaşlar şuraya geldim.
Kaç hemen oradan kaçsana, adam geldi. Kaçsana, kaç çocuğum kaç.
Öldü. Al.
Sana kaç dedim.
Arkadaşlar öldürmedim mi? Yorumlara yazın. Arkadaşlar daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsunuz. 10 like gelsin. Bu videoya ya. Şu koltuğu.
Al bak al.
Ay koltuğu uzaktan vurdum ona.
Bana ne bana ne.
Neyse.
Ama şimdi ama bak öldü mü öldü yani. Arkadaşlar bir de benim tam 3 tane görevim aynı anda tamamlandı.
Evet. Ha, benim bir tanesi.
Şimdi bakalım 2 tane kademe ilerleyecek. Bakalım ne gelecek.
Arkadaşlar ben hala bir karakter çıkartmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar bana daha demin şey çıktı. Rico çıktı ama tabii ki de ben Shelly'e kasıyorum.
Hı.
Shelly'e kasıyorum.
Ben Rosa'yı aldım. Ha dur. Bir saniye başlatmayacağım. Bakın. Knockout var. Onu bir deneyelim.
Hemen nakapta ne yapacağız ya? Tamam hadi. Hadi hazırdır hadi.
Hızlı şok. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Euzubillahimineşşeytanirracim bismillah. Arkadaşlar bakın bunda arkadaşlar ölen bir daha doğamıyor.
Ne?
Başka bir maçta doğabiliyor. Çünkü ben bunu Brawl Talk'ta izledim. Aha bak. Bak mesela şu anda Jesse arkadaşlar öldü ve bir daha asla doğamayacak.
Evet zaten elendi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet arkadaşlar şu anda ben de öldüm yani gitti.
Elendi. Canlarımız doluyor mu?
Ay evet. Onu öldürmen lazım Ömer, yoksa Ömer'den öldürsene. Evet arkadaşlar galiba şu an Ömer'in yüzünden kaybettik. Eğer onu öldürebilirsin. Eşitlik bozmaz. Evet arkadaşlar şu anda herkes tekrar doğdum. Hazır mıyız?
Hazırız.
Geldikleri anda sıkacağım. Bir geldim. Arkadaşlar Jesse geldi.
Jessie'ye saldırın.
Jesse. Arkadaşlar Jesse çok güzel bir hoş geldin hediyesi verdik.
Arkadaşlar.
Hadi Ömer sen de onu al. Sadece bul kaldım. Ben bunu hallederim.
Allah ben ışınlandım. Ben öldüm.
Evet arkadaşlar aldım.
O da ışınlandı. Arkadaşlar yıldız oyuncu ben oldum.
Evet.
Ama yıldız oyuncunun bir önemi yok.
Arkadaşlar mod güzel diyenleri yorumlara alalım. Bunda birazcık daha tank karakter seçeceksin. Şöyle.
O benim karakterim.
Tank karakter seçeceksiniz burada. Yani mesela aynı.
Hadi hazır hazır.
Mesela tank karakter olarak mı?
Umut kamerayı kapatmak yok mu?
Arkadaşlar ben de Jessie alıyorum. Hadi hemen hazır verdiysen.
Jesse biraz güçsüz arkadaşlar.
Ama bir şey olmaz, ben seviyorum.
Arkadaşlar 12 dakika olmuş.
Arkadaşlar o zaman bu maçtan sonra kapatalım.
Evet.
Arkadaşlar.
Çünkü sizin de canınız sıkılabilir. Öyle. Umut.
Ay.
Adamlara geldim ben de.
Ya. Vur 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 vur.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi ise maç zaferi aldık. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar dakikamız dolacak.
Arkadaşlar ben oraya bir tane taretimi kurdum. Gelsinler. Arkadaşlar bir tane söyledim.
Senin kaç dakikan oldu Umut?
Arkadaşlar şu an sıktık sıktık öldü.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Arkadaşlar. Maç bitti.
Eğer kanalımıza
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu videoya 10 like gelsin. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Arkadaşlar bu kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kapatamadım.